Evet arkadaşlar, bir maceraya atıldık. Sushi çiğ köfte yapma macerası. Bakalım neyle sonuçlanacak.
Polis unutma.
Videodayım. <laughs> Öttürürler alır merkezi der gibi, tövbe yarabbim. Ben hazırladım Muze. İçine katacaklarını kat. Şöyle yapsak bence olur. Beceriksizliğimizin kanıtı sushi çiğ köftemize bol marul, roka. İçine de Doritos koyayım mı? İçine de cımıcık koyuyorum. Şöyle. Biz burger sosu sürmek yerine azıcık şöyle akıtıyoruz. İçine de nar ekşisi koyuyoruz. Çiğ köfte sosu. Şöyle turşularımızı atıyoruz. Evet. Bence turşular oldu. Limonumuzu sıkıyoruz. Şöyle sıkalım. Evet, havuçlarımızı da koyuyoruz. Şöyle biraz bol koyduk. Evet, deneme yanılma yöntemiyle suşimizi sarıyoruz. Aa, oldu. Patladı.
Patlamış.
Şimdi nar ekşimizi ekiyoruz. Sen bıçağımızı al gel. Ve cipslerimizi yerleştiriyoruz. Bol cipsli oldu gibi. Bence oldu. Evet. Tahta olmadan kesmeyi deniyoruz.
Orayı görmezden gelin. İyi sıkmamız gerekiyormuş. Ters sardım ben. Nasıl kesiyorlar acaba? O patlayan yer olmadı. Arkadaşlar evde denemiyoruz.
<laughs> Ama biz dükkanda denedik. Bak bir tane daha yapalım.
Hiç tavsiye etmiyorum.
Onu ben yapayım.
Sen yapacaksın, ben yan sardım. Yan sarmayacaksın. Yine aynı hata yapmışım.
Ama bak buraları oldu. Burası patladığı için.
Yatırınca değecek o.
Ben
Evde denemeyiniz.